Herkese yeniden merhaba. Bugün veriden bahsedeceğiz. Burada aslında e, yeni kavramlardan bahsedeceğiz. Kavramları göreceğiz ve o kavramlarla ilgili örneklere yer vereceğiz. Bazı sorular aslında bir problem çözmeye dönüşecek. Yani kavramların özelliğinden ziyade o verilen bilgileri alıp o problemi çözme üzerine stratejiler üretmeye dayalı olacak. Yoksa burada aslında e, kelime anlamından dahi çıkarabileceğimiz yeni kavramlardan bahsedeceğiz. Nedir? Birincisi veri, bir araştırma, ölçme ve gözlem sonucunda elde edilen bilgi. Kesikli veri, sürekli veri. Bu ne anlama gelir? Belirli sayıda değer alabilen veriler. Sürekli veri ise belirli bir aralıkta sonsuz sayıda değer alabilen verilerdir. Şimdi aritmetik ortalama nedir? Aritmetik ortalamayı biliyoruz. N tane sayının toplamının sayı adedine bölümü x bir artı x iki artı n tane sayı toplayıp sayı adedine böldüğüm zaman bu sayıların aritmetik ortalamasını elde etmiş oluyorum. Ortanca, medyan bir veri grubundaki ortanca değerdir. Örnek verelim. üç, beş, on sekiz, yirmi yedi, kırk beş. Şimdi burada üç, beş tane sayı var. Ortadaki veri nedir? on sekizdir. Çift sayıda olsaydı, yani üç, beş, on sekiz, yirmi yedi, dört tane veri olsaydı elimizde, bu verilerin medyanı ne olacaktı? beş artı on sekiz bölü iki, yani şu ortadaki iki terimin ortalaması olacaktı. on sekiz artı beş bölü ikiden yirmi üç bölü iki olacaktı medyanı bu veri grubunun, yirmi üç bölü iki. Şimdi tepe değer dediği şey mod ve medyan. Bakınız burada aslında e, bilmemiz gereken en kritik iki kavram, mod ve medyan. Neden? Çünkü kelime anlamına bakınca aklımıza bir şey gelmeyebilir. Gerisi daha çok bildiğimiz şeylerdir. Tabii ki standart sapmayı özel olarak inceleyeceğiz. Yani orada da formülünden bahsedeceğiz. Medyan ortanca veriden bahseder. Tek sayıda veri varsa doğrudan ortanca veriyi bulabilirim. Çift sayıda veri varsa şöyle düşünebiliriz. İki sayının ortanca terim gibi düşünebiliriz. Elimizdeki aritmetik sayıları toplarken, aritmetik dizileri toplarken, hatırlarsanız ardışık sayıları toplarken ortanca terim için çift sayıdaysa, terim sayısı çift sayıdaysa şöyle diyelim üç, sekiz, on iki, on yedi gibi bir ifade ise ortadaki iki terimin ortasındaki sayıdır. sekiz, on iki, yirmi bölü ikiden on. Yani şu ikisinin aritmetik ortalamasını alırım.
Eğer tek sayıda ise zaten şurada bir tane, hatta şuraya ekleyelim yirmi dediğimiz zaman ne olacak bu sefer? Ortadaki sayı on ikidir. Ortadaki veridir benim medyanım. Tepe değer ise bir veri grubunda en çok tekrar eden değerdir. Şimdi bakalım burada üç, sekiz, on iki, on yedi, yirmi. Burada tekrar eden bir değer yok. O zaman bu veri grubunun bir tepe değeri yok. Ama mesela burada üç iki defa verilseydi o zaman bu veri grubunun tepe değeri ya da modu üç olacaktı. En çok tekrar eden değer. Eğer ki burada yirmiden de iki tane olsaydı, yani hem üçten hem yirmiden iki tane olsaydı, o zaman diyecektik ki bu veri grubunun tepe değeri yani modu üç ve yirmidir. Birden fazla tepe değeri olabilir mi? Olabilir. Ama hiçbiri birden fazla, hiçbir veri birden fazla tekrar etmiyorsa bu veri grubunun tepe değeri yoktur deriz. Açıklık en büyük değer ile en küçük değer arasındaki farktır veri grubundaki. En büyük değer verideki en büyük değerdir. En küçük de verideki en küçük veridir, en küçük değerdir. Şimdi standart sapma. Standart sapma nedir? Standart sapmayı S ile gösterelim. Hatta önce nedir, sonra ne işe yarar? Şimdi her bir n tane, elimizde n tane veri olsun. Her bir veriyi aritmetik ortalamadan çıkartıp karesini alıyorum. Pardon, şuraya x bir diyelim. x bir eksi aritmetik ortalamanın karesi. x iki eksi aritmetik ortalamanın karesi. Yani x iki eksi aritmetik ortalama bu farkın karesi. Sonra bu değerleri xn eksi aritmetik ortalama ve bunun da karesini al ve sayı adedinin bir eksiğine böl, kare kökünü al. Şimdi standart sapma böyle hesaplanır. Ne işe yarar? Bir veri grubunun standart sapması küçükse, yani sıfıra yakınsa, tabii ki mutlaka ya sıfır olacak ya pozitif bir değer olacak, değil mi? Büyük eşit, pardon. Büyük eşit sıfır olacak bu ifade. Sıfıra yaklaştıkça bu değerlerin aslında aritmetik ortalamaya yakın olduğu anlaşılır. Bu da aslında daha düzgün bir dağılım olduğu anlamına gelir. Yani mesela bir sınıfta yazılı sonuçlarını incelediğimizde bu notların, gelen aldığınız sonuçların standart sapmasına baktığınızda eğer ki standart sapma sıfıra yakınsa bu demek ki herkes birbirine yakın not almış demektir. Daha düzenli bir dağılım vardır. Eğer standart sapma büyükse, sıfırdan büyüdükçe, daha doğrusu arttıkça biliriz ki çok uç değerler belirmiştir. Yani biri doksan beş alırken işte üç alan vardır, yedi alan vardır. Aritmetik ortalamadan uzak değerler vardır. Yani aritmetik ortalamadan çok uzak değerler olduğunu anlarım standart sapmanın büyük olmasından.
Şimdi bu kavramların üzerinden geçerek şu örnekleri çözmeye çalışalım. Aşağıda üç farklı sayı dizisi verilmiştir. Buna göre bu dizilerden hangilerinin tepe değeri yoktur? Tepe değeri olmaması için tekrar eden veri olmaması lazım. bir, iki, üç, dört, beş tekrar eden veri yok. O zaman bir de yoktur. ikiye bakalım. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş. Hepsi aynı sayıda tekrar etmiş. Eşit sayıda tekrar etmiş. O zaman bunun bir tepe değerinden bahsedemem. Tepe değerinden bahsedebilmem için en azından bir miktarının diğerlerinden fazla kendini tekrar etmiş olması lazım. Yani şu bir birden iki tane, hatta bir tane şu biri silseydim, evet bu sefer tepe değer ne olacaktı? iki, üç, dört, beş. Ama hepsi aynı sayıda tekrar ettiği için bu veri grubunda bir tepe değeri yoktur. bir, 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 üçe bakıyoruz. bir, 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 iki, üç, evet. iki, üç, dört bunlar birer defa tekrar etmiş. bir ve beş üçer defa tepe değeri, e, bu veri grubunun tepe değeri bir ve beştir. Öyleyse bir ve iki diyoruz. Hangilerinin tepe değeri yoktur? bir ve iki. Bir sonraki soruya bakalım. Aşağıda iki farklı sayı dizisi verilmiştir. Birinci dizi, ikinci dizi. Birinci dizinin medyanı M bir, ikinci dizinin medyanı M iki. Medyan neydi? Ortanca terime bakacaktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çift sayıda var. O zaman ne yapıyorum? Ortadaki iki sayının, yani hangileri bu? dört ve beşin tam ortasında kalan elli iki bölü iki değil mi? yirmi iki otuz da elli iki bölü iki yirmi altı. Demek ki M bir eşitmiş yirmi altıya. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine çift sayıda var. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, beş ve altı arasında kalan yirmi bir, yirmi beş daha kırk altı bölü ikiye yirmi üç. Yani M iki eşittir yirmi üçe. M iki dizinin medyanı M, e, neyi soruyor? Kök içinde M bir artı M iki. Yani karekök içinde yirmi altı, yirmi üç daha kırk dokuz, kök kırk dokuz eşittir yediye. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Bir basketbol oyuncusunun son beş maçta attığı üçlük atışların sayısının oluşturduğu veri grubu şeklindedir. Buna göre bu veri grubu için medyanı sekizdir. Medyan nedir? Şimdi bu düzgün sıralanmamış. Bunu hemen düzgün sıralayalım. beş, altı, sekiz, on, on iki. Ortadaki veri hangisi? sekiz. Medyan sekiz. Doğru. Açıklık. Açıklık neydi? En küçük veri ile en büyük veri arasındaki fark yedi. Doğru. Standart sapması beş. Şimdi standart sapmayı hesaplayabilir miyim kolayca? Ona bir bakalım. Aritmetik ortalaması ne? Bütün sayıları toplayalım. Burası şöyle diyelim. Şurası yirmi, on daha otuz, şurası on bir. Ne yaptı? kırk bir. kırk bir bölü bir, iki, üç, dört, beş. Yani sekize çok yakın. Şimdi tam bir standart sapma hesaplamaya ihtiyacım yok. Fakat şuna bakabilirim.
E, aritmetik ortalamayı yaklaşık sekiz gibi aldım. sekiz eksi beş, üçün karesi. Aslında şöyle de düşünebilirim doğrudan. Şimdi bakıyorum en küçük değer nedir? En küçük değer beş değil mi? sekiz eksi beş, üç. Daha sonra en büyük değer ne? on iki. on iki eksi sekiz, burası dört. O zaman standart sapma hani dördün üstüne çıkamayacak aslında. Hadi sekizden bir yola çıkarak incelemeye çalışalım. Standart sapma sekiz diyelim. sekiz eksi beş üçün karesi. sekiz eksi altı ikinin karesi. sekiz eksi sekiz sıfır. sekiz eksi on iki ikinin karesi. Burası on iki dört on altı. Kaça bölüyorum? dörde bölüyorum değil mi? sıfır yazmadım sadece. Sayı adedi beş. dörde böleceğim. Şu toplama işlemini yapalım. dokuz burada, dört daha on üç, dört daha on yedi. Bu ne? on altı mı dedik? Bu niye? Ha, karesini aldık. on altı doğru. Ne, ne demiştik? on yedi, on altı, otuz üç, otuz üç bölü dört. Yaklaşık otuz iki olsa sekiz olacak. Karekökünü alsam iki virgüllü bir şey. üçten küçük. Yani beş olamaz zaten. Şu aritmetik ortalamayı en büyük ve en küçük değerden çıkardığımda sınırları, yani standart sapma nerelerde dolanıyor, bununla ilgili fikir sahibi olabiliyorum. Yani standart sapması beş olamaz. Ne demiştik? sekiz ve yedi. Doğru cevap bir ve iki. Bir sonraki örneğe bakalım. x bir, x iki, xn şeklinde n elemanlı bir veri grubunun aritmetik ortalaması şuymuş. Veri grubunun standart sapması buymuş. Eren isimli bir bir gün çözdüğü test sayıları aşağıda verin. Buna göre Eren'in gün gün çözdüğü test sayılarını oluşturduğu veri grubunun standart sapması nedir? Önce aritmetik ortalamaya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane sayı var. Sayıları topluyorum. Şurası aynı sayılar değil değil mi? Yok. yirmi, burası otuz, şurası yirmi, elli. elli bölü beşten on, aritmetik ortalaması onmuş. Standart sapma karekök içinde. Başlıyorum. on eksi on sıfır yazma. on eksi sekiz iki, ikinin karesi dört artı on eksi on iki değil mi? iki eksi iki karesini alacağım dört. on eksi altı dört karesi on altı. on eksi on dört eksi dört karesi on altı yine. Bölü sayı adedi beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. bir eksiğine böl. Yani dörde böl. Şimdi toparlayalım. on altı, on altı, şu yirmi, yirmi, kırk bölü dört, on. Kök ondur doğrudan. on doğru, kök on. Tamam, bitti, sakin ol. Standart sapması kök onmuş. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Ardışık üç pozitif tam sayıdan oluşan bir veri grubunun medyanı altıdır. Ardışık üç pozitif tam sayı. Şimdi şurada ortada x olsun.
X eksi x artı bir, x eksi bir diyeceğim. Anlaştık mı? Medyan nedir? Ortadaki sayı. Ortadaki sayıyı vermiş bana. Değil mi? O zaman bu veri grubunun standart sapması kaçtır? Burası nedir? Şu altı, şu beş, şu yedi. Tabii ki. Aritmetik ortalaması nedir? altıdır aritmetik ortalaması. Topla üçünü on üç, beş daha on sekiz bölü üç, altı doğrudan. Ardışık sayı olduğu için ortadaki sayı bana sayı, e, aritmetik ortalamayı veriyor. Bunu da görebilirdim zaten. Daha sonra standart sapma için karekök içinde şimdi üç sayı var, ikiye böleceğim. altıdan beşi çıkar bir karesi bir. altıdan altıyı çıkar sıfır karesi sıfır yazma. altıdan yediyi çıkar bir, şu artıdır. Karesi bir, yani eksi bir karesi bir. iki bölü ikiden bir. O zaman standart sapması birdir. Yani cevap Adana. Bir sonraki örneğe bakalım. Çok gittin gel buraya. Aşağıda A, B, C, D ve E isimli beş firmanın son, son üç yılındaki kar ortalamaları ve standart sapmaları verilmiştir. İsimli beş firmanın son üç yıldaki kar orta aritmetik ortalaması verilmiş. Son üç yıl için standart sapma. Buna göre en karlı ve en istikrarlı firma aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi en karlı ve en istikrarlı demiş. En karlısı hangisi? on beş milyon. O aritmetik ortalama on beş milyon C ve E. Değil mi? Bunlar iyi görünüyor. Peki bunlar içinde istikrarlı olan standart sapma sıfıra ne kadar yakınsa o kadar istikrarlı ilerlemiş demektir. Yani aritmetik ortalamaya yakın değerler almış. Standart sapmanın büyük olması demek çok uçuk değerler, aritmetik ortalamaya uzak değerler almış anlamına gelir. O zaman cevap C şıkkı, yani C firması C şıkkı. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Veriler küçükten büyüğe doğru sıralandığında en çok tekrar eden sayı tepe değeridir. Bir veri grubunda birden fazla en çok tekrar eden sayı bulunabilir. Güzel. Bu durumda veri grubunun birden fazla tepe değeri vardır. Tamam. Bir ayakkabı mağazasının piyasa, piyasaya sunduğu son model ayakkabının numaralarına göre satış adetleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Güzel. Buna göre ayakkabı numaralarının oluşturduğu veri grubunun tepe değeri aşağıdakilerden hangisidir? Ha, tamam. Şimdi bakalım, bundan bir tane satılmış, bundan iki tane. Aslında şu veri nasıl biliyor musunuz? Şimdi satış adedi elimizdeki veriler otuz sekizden bir tane var, otuz dokuzdan iki tane, kırktan beş tane, kırk ikiden en büyüğe bakayım doğrudan, doğru mu? Çünkü yani şu verileri sıraladığımda şöyle görünecek. otuz sekiz, otuz dokuz, otuz dokuz. Niye otuz dokuzdan iki tane satılmış? kırktan beş tane satılmış. kırk birden dört, kırk ikiden beş tane satılmış. Demek ki yani en çok e, kırk ve kırk iki numaraları beşer tane satılmış. Demek ki tepe değerini oluşturur. kırk ve kırk iki numaraları tepe değeri kırk ve kırk ikiymiş. Güzel. Serhat matematik dersinin ilk iki yazılısında elli ve altmış puan almıştır. Matematik dersinin üçüncü sınavından yüksek bir not alıp üç sınavın ortalaması yetmiş puan yapmak isteyen Serhat'ın son sınavda çok çalışması gerekir. Oha. elli artı altmış artı x olsun. üçe böleceğim. Aritmetik ortalamasını yetmiş yapmak istiyorsa x kaçtır sayın seyirciler? elli artı altmış artı x eşittir iki yüz on. Serhat şurası yüz on, diğer tarafı eksi yüz on olarak geçti. yüz alması gerekiyormuş Serhat'ın. Haydi bakalım Serhat, başarılar diyoruz. Bir sonraki örneğe bakalım. Aşağıda bir konuta gelen elektrik faturalarının T L türünden tutarları ile oluşturan veri grubu gösterilmiştir. Buna göre bir sonraki faturanın T L cinsinden tutarı aşağıdakilerden hangisi olursa veri grubun medyanı kırk beş olur. Medyan neydi sayın seyirciler? Orta değer değil mi? Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. dördü burada, üçü burada. Şimdi bu tarafta zaten dört tane değer var. Değil mi? Demek ki gelecek olan değer kırk beşten büyük olmaması lazım. kırk beşten büyük olursa bu tarafa yazarım. Doğru mu? Atıyorum yüz sekiz olsa hop medyan altmış beş olacak. Ya da işte seksen dört olsa da aynı şekilde altmış beşe düşecek. kırk beş ile altmış beş arasında bir şey gelirse doğrudan gelen sayı, gelen tutar medyan olacak. Demek ki kırk beşin solunda bir tutar olması lazım. Yani kırk beşten küçük bir tutar olması lazım. otuz beş geldiğinde otuz beşi şuraya bir yere yazarım. Ne olacak? bir, iki, üç, dört veri burada, dört veri burada. Ortadaki değer kırk beş olacak. Yani medyan kırk beştir diyebilirim. O zaman bir sonraki tutarın otuz beş gelmesini isterim. Hem de makul bir fiyat olmuş olur. Güzel. Aşağıda A, B ve C illerindeki taksi tarifelerinin ve gidilen yola göre alınan ücretlerin grafiği verilmiştir. A, B, C illeri taksi tarifeleri, gidilen yola göre alınan ücretlerin grafiği. Tamam. Buna göre A, B, C şehirlerinde yirmişer kilometre yol için ödenen ücretler sırasıyla aşağıdakilerden hangileri olabilir? Hangisi olabilir? Pardon. Şimdi bir inceleyelim bakalım. A şehrinde neler yaşanıyor? yirmi iki liradan açılış yapılmış, şu kadar ilerlemiş. on kilometreye kadar, demek ki daha bir bu kadar daha ilerleyecek, eklenecek üstüne. Çok bir şey elde edemedik. B'ye bakalım. B, B hızlı yükseliyor. B şuraya kadar gelmiş. Bir on kilometrede bu kadar daha, yani yukarılara doğru gidiyor ve biraz daha eklenecek. Fakat C, C güzel bir şehre benziyor. on kilometrede şu şöyle gösterelim. Şu kadar yükselmiş. Bir on kilometre daha gittiğinde şu kadarcık daha yükselecek. Yani aslında en küçük C olduğundan eminiz. Bir bakalım sıralamalara. Burada değil. C şehrindeki tutar en az olmasını bekliyorum.
C'de değil. Yani C şıkkına bakıyorum. Bu da B'den büyük olmuş. C şehri B'den daha pahalı görünüyor. C B'den daha pahalı görünüyor. C B'den daha pahalı görünüyor. O zaman geriye sadece B şıkkı kalıyor. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Bir tarlada yetişen patates, soğan ve buğday miktarları aşağıda sütun grafik ile gösterilmiştir. Patates yüz yetmiş kilogram, soğan üç yüz, buğday iki yüz elli. Buna göre tarladan çıkan ürün miktarlarının dairesel grafik ile gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle diyelim. Karşılık geldiği e, hepsinin bir oranı var. Doğru mu? Hepsini oranlayacağım aslında. yüz yetmiş K, yüz yetmiş K diyelim bu orana. Artı iki yüz elli K artı üç yüz K eşittir üç yüz altmış derece olacak. Yani toplam üç yüz altmış dereceyi oluşturan K sayısı ne yapar burası? Ee, üç yüz elli, dört yüz yirmi. Doğru mu? üç yüz yirmi, dört yüz yirmi, üç yüz daha yedi yüz yirmi K. Güzel. üç yüz altmış dereceye eşitse K bir bölü iki dereceye eşittir. bir bölü iki derece böyle göster, üst, üstü sıfır gibi oldu. bir bölü iki dereceye eşittir. O zaman soğan üç yüz K'ydı. K bir bölü iki derece yüz elli derece olmalı. Buğday yüz yirmi beş derece, patates seksen beş derece, yani cevap Adana. Güzel. Şimdi veri bu kadar. Bundan sonra artık saymayla ilgileneceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hız Yayınları.